Arkadaşlar merhaba, ben Samet Aktaş. Bugünkü videomuzda kurtlar ile çoban köpeklerinin amansız mücadelesi üzerine elimden geldiği kadar ve de bilgim dahilinde anlatım yapacağım. Arkadaşlar, konunun daha iyi anlaşılması için kurt resim ve videolarını koydum. Sonrasında hem benim çektiğim hem de çevremden gelen videoları sizler için bir araya getirdim. Yılların tartışmasıdır. Kurtlar mı boğar, köpekler mi? Teke tekte hangisi alır? Arkadaşlar, öncelikle köpekler ve kurtların en yırtıcı tarafları neresidir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Fiziki kondisyonlarından önce diş yapıları ve çene kuvvetlerine bakmamız gerekiyor. Kangalın ortalama çene basıncı altı yüz seksen P S I civarındadır. Benim görüşüme göre bu çok daha üst seviyelere çıkabilir. Yani köpekten köpeğe değişkenlik gösterebilir. Kurtların ise çene kuvvetleri dört yüz seksen P S I civarındadır. Kurtların çene yapıları net olduğu için çene kuvvetleri çok da değişkenlik göstermez. Ama kangallar ve Anadolu çoban köpekleri kendi içlerinde çene kuvvetleri farklılık gösterebilir. Önemli olan kangalların ve Anadolu çoban köpeklerinin kurtlardan daha fazla çene basıncının olmasıdır. Ama yırtıcı dış diş yapıları bütün kangallarda görülmese de kurtlarda değişmez bir anatomi yapısıdır. Bilimsel olarak bir araştırma var mı bilmiyorum. Lakin yaşanan olaylarda görüyoruz ki kurtların beli kangallara karşı duramıyor. Özellikle de bir kangal hızını alıp kurda göğüs vurduğu zaman kurdun belini kırdığını ve kurdu etkisiz hale getirdiğini görmekteyiz. Gördüğünüz gibi hızlanmış bir Anadolu çoban köpeği. Bu videoda da kurdun belinin kırıldığını görmekteyiz. Arkadaşlar, sonradan köpeği tuttular. Bildiğim kadarıyla milli parklardan gelip kurdu teslim aldılar. Ama görüyoruz ki kurtlar çoğunlukla sürü halinde köpekleri etkisiz hale getiriyorlar. Köpekler de yine aynı şekilde iki üç tane olarak daha da fazla kurtları öyle etkisiz hale getiriyorlar. Çok nadir olmakla teke tekte de köpekler kurtları, kurdu boğabiliyor. Yaşanan olaylarda görüyoruz ki doğal dengeden uzak bir şekilde yetiştirilen kangal kurdun ölüsüne bile yaklaşamıyor. Ama sürü peşine giden, sürüyü koruması gerektiğini bilen bir kangal köpeği fiziki yapısı da yeterliyse kurdu teke tekte etkisiz hale getirebiliyor.
Ve arkadaşlar, kurtçul köpek dediğimiz köpeğin boyu posuyla, diş yapısıyla çok alakalı bir şey değildir. Çünkü kurtçul köpeğin olmazsa olmazı cesaretidir. Bundan da sonra inadıdır. Yani bir canı etkisiz hale getirebilmek için yeterince azime ihtiyaç vardır. Ve yine aynı şekilde kurdu kovaladığı zaman da kilometrelerce peşinden koşabilecek inada sahip olması gerekiyor. Bir kurtçu köpeğin soyu da çok nadir istisnalar olsa da yine kurtçuldur. Yani sürü koruyan erkek ve dişi köpeğin yavrusu da yine aynı şekilde sürü koruma içgüdüsüne sahip olur. Ama her şeyden önemlisi köpek akıllı ve uyanık olduğu kadar kurt boğar. Çünkü kurtlar yabani hayvanlar olduğu için tuzak kurmayı severler. Arkadaşlar, bu işin içinde olduğumuz için bizlerin hem kendisi birebir de hem de çevremizden gelen videolar ile bu olaylara çokça şahit olmaktayız. Ama şu bir gerçek ki kurdu kovalayan köpeğin peşine bizler yetişemeyiz. Bundan dolayı da ister istemez bu tarz olaylar kaçınılmaz oluyor. Yoksa kurdu yanımızda boğmasına elimizden geliyorsa kesinlikle müdahale ederiz. Çünkü o da bir can. Ama bazen durumlarda, videolarda da göreceksiniz, müdahale edilecek durumda olmuyor. Arkadaşlar, bu videodaki görüntüler ise köyümüzün kameralar tarafından çekilmiş. Biz kendimiz de o bölgeye et parçası falan bırakıyorduk ki görüntü alalım. Oraya üç tane kurt geldi. Onların görüntülerini görüyorsunuz. Yine aynı kamerada arkadaşlar leş yiyen bir köpeği görüyorsunuz. Arkadaşlar, burada da yine benim üç tane köpeğim, iki erkek bir tane dişi yola aşağı gittiğini görmekteyiz. Yani sürü halinde dolaşıyorlar. Bu üçleme, iki erkek bir dişi, gerçekten de kurtlar konusunda çok başarı sağlıyorlar. Yani bu köpekler için söylemiyorum, genel olarak. Çünkü dişi köpek erkek köpeğe göre daha uyanıktır. Ve erkek köpekler de dişiyi kıskandığı için biraz daha aktif olurlar. Onun için dişinin kurtçul olması çok önemli. Arkadaşlar, şimdi de kendi çekimim olan köyün içerisine gelen kurt seslerini dinleyeceksiniz. Ve ne kadar yırtıcı, korkutucu oldukları ve sürü halinde oldukları da çok net anlaşılıyor.
Arkadaşlar böyle kurt ulumalarında çok dikkatli olmak gerekir. Özellikle de yavru köpeğiniz, tecrübesiz köpeğiniz varsa kesinlikle koruma altına alın. Çünkü tecrübesiz olduğu için kalkıp gider veya diğer köpeklerle gider ve çok rahatlıkla kurtlara yem olurlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtiniz.